Üzüm gözlüm.
Bu rüya bitmeden gidelim buralardan.
Gidelim gidelim de. Bir sözüm vardı. O altınlar var ya. Onlar bana bir vatan şehidinin vasiyetiydi. Onlarla silah alıp Anadolu'ya gönderecektim.
Silah mı alacaktın?
Evet.
Dimitri'den kalan bir tekne silah var Ali.
Anlamadım.
Dimitri kaçak silah ticareti yapıyordu. Hatta şu andakiler ağzına kadar barutla dolu. Al o silahları kime götüreceksen götür ver. Altınların karşılığı olsun. Sözünü de tutmuş olursun. Sonra ne olur hemen kaçalım buralardan. Artık sensiz günlerimi hatırlatacak hiçbir şey istemiyorum.